Şam medreselerinin hocası, El-Ezher fıkıh profesörü, Abdülhamit Han'ın saray danışmanı, Süleymaniye medreselerinin baş müderrisi Şamlı Reşit Efendi, bunu yazın bir yere. Abdülhamit Han bir gün bunu çağırdı yanına. Dedi ki hocam çok sıkılıyorum. Defterdarım casus, katibim casus, kapıdaki çaycım casus, garsonum casus. Herkes casus. Bu sarayda casuslar kaynıyor. Hepsini çözdüm. Deşifre ettim, kullanıyorum ama hocam sıkılıyorum dedi. Ve Reşit Efendi'nin omzuna dayandı, gözyaşı döktü. İki insanın bir odada yaşadığı bu muhabbeti ben nereden biliyorum? Yıllar sonra bir adam hatıralarını çıkarttı. Dedi ki herkesi çözmüş, beni çözemedi. Arminius Frederick Wambury. İngiltere'nin Şam'a, Mısır'a ve İstanbul'a yerleştirdiği dört ajandan biridir. O kadar kabiliyetli bir adam ki fıkıh konusunda kitapları vardır. Tefsir konusunda dersiyamdır. Süleymaniye medreselerinin baş müderrisidir. Şazeli ve Halveti tarikatında seyri sülük sahibidir. Ama adı Arminius Frederick Wambury'dir.